Kanalımın özel izleyicileri hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün yine sizler için bir video hazırladık. Pürüzsüz güzelliğiyle sosyal medyada ses getiren oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem ve harika paylaşımlar geldi. Başarılı oyuncumuz Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'dan sevenlerine özel göz alıcı ve muhteşem performans. Yepyeni görüntüleriyle çiftten gelen özel fotoğrafları her zaman sizlere sunacağız. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.